İşbank G M B H'nın sunduğu Avrupa'da yedi gün devam ediyor.
Efendim Avrupa'da yedi gün devam ediyor. Şimdi Hasan Karahaliloğlu'na sorularımıza geçmeden önce e, hem Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine hem de Ludwigshafen'a doğru gidelim. Ne başladı Almanya'da? Fasching mevsimi başladı. Ve bu Fasching haberlerinde Şükrü Doğru'yla Arif Karaca'nın izlenimleriyle birlikte hep birlikte izleyeceğiz efendim.
Almanların her yıl Şubat ayında yaptıkları geleneksel Fasching kutlaması çeşitli şehirlerde binlerce kişinin katılımıyla gerçekleştirildi. Giydikleri birbirinden ilginç kostümlerle renkli gösteriler yapan ve caddelerde dolaşan Almanlar vatandaşları selamlayarak şeker dağıttı. Her yıl Şubat ayında kutlanan ve üç gün süren Fasching kutlamalarını arkadaşlarımız Arif Karaca Krefeld'de, Şükrü Doğru ise Ludwigshafen'da izledi. Şimdi sizleri birbirinden renkli görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
İstanbul. Ich bin Ayrton von Deutschland. Warte, warte, ja, ja, ja.
Görüyorsunuz Krefeld'deki karnavalı. Gerçekten muhteşem. Şehir merkezindeyiz. Gördüğünüz gibi karnaval muhteşem bir şekilde devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, her yıl geleneksel olarak düzenlenen Fasching kutlamalarındayız. Ludwigshafen'deyiz. Her yıl bir yıl arayla geçtiğimiz yıl Mannheim'da kutlanmıştı. Bu yılda Ludwigshafen'de kutlanıyor ve sizleri Fasching'den güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Five, four.
Fasching kutlamalarına katılıyoruz burada.
Evet efendim, e, Faschingler böyle keyifli geçiyor. E, ilginç renkler gördük. Bu arada hep siyah beyaz renkler vardı. Hep sarı kırmızılı renkler vardı. Bir derbi maçı var bugün Dolmabahçe'de biliyorsunuz, e, ilerleyen saatlerde başlayacak. Beşiktaş Galatasaray derbisi. Her iki takıma da başarılar diliyoruz ve galip gelenin de iyi futbol olmasını diliyoruz ve huzurlu bir maç olmasını diliyoruz.
Efendim Avusturya'ya gidiyoruz. Avusturya'da e, Yukarı Avusturya'nın e, başkenti Linz'de belediye başkan yardımcılığı yapan, aynı zamanda da Sosyal İşler Bakanlığı görevini yürüten Klaus Luger e, bize önemli açıklamalar yaptı. Ve e, özellikle çocuklarla ilgili neler planladıklarını ve neleri uygulamaya koyduklarını da anlattı. Ali Tarakçı'nın haberiyle hep birlikte izleyelim.
Avusturya'da özellikle Türklere yakınlığıyla tanınan Linz Belediye Başkan Yardımcısı Klaus Luger, Avrupa'da yedi güne yine önemli açıklamalar yaptı. Luger, temsilcimiz Ali Tarakçı'nın çocuklar için planlanan projelerden göçmenlerin dil sorunlarına kadar birçok konudaki sorusunu içtenlikle yanıtladı. Klaus Luger ilk olarak çocuklara yönelik projelerini anlattı ve Nisan ayında başlayacak Türk çocuklarını ilgilendiren bir projeden bahsetti.
Schwerpunkt
Önümüzdeki yıllarda ağırlık vereceğimiz çok açık bir nokta vardır. Bu da sosyal hizmetlerin genişletilmesidir. Linz'de emekleme çağındaki çocuklar için üç yüz mekan daha kuracağız. Ağustos ayında Linz'de açık olan sadece üç tane çocuk yuvası vardı. Bu yıl Ağustos ayında çoğu açık olacak ve anne babalar çocuklarını öğle yemeği için bile ödeme yapmak zorunda kalmadan belediyeye ait bir çocuk yuvasına verebilecek. Şiddetle kabul ettiğimiz bir husus da çocuk yuvalarında dil desteğidir. Nisan ayında çocukların kendi ana dillerinde, yani Türkçe olarak da hizmetlerinin yapıldığı ve eğitildiği bir programa başlanacak.
betreut werden,
Klaus Luger, Linz'de yaşayanlara sağlanan sosyal yardımlar hakkında bilgiler verdi.
dass sie etwas zahlen müssen,
Linz'de adına aktif pas dediğimiz kendi pasomuz var. Linz'de oturan ve ayda net bin altmış eurodan daha az parayla geçinen her kişi muhtarlıktaki belediye meclisinden aktif pas alabilir. Ayrıca on euro karşılığı alabileceğiniz bir kartla bir ay boyunca tramvay ve otobüs hatlarına binebilirsiniz.
in den gewohnten
Klaus Luger, entegrasyonla ilgili daha çok çalışmalar yapacaklarını ve özellikle dil konusuna eğileceklerini söyledi.
und warum wir
Luger, Linz'den sonra iki bin on yılında İstanbul'un kültür başkenti olmasını da değerlendirdi.
Linz hat's hinter sich gebracht, Linz hat's geschafft und ich glaube, im Großen und Ganzen können wir in Linz mit dem Verlauf des Europäischen Kulturhauptstadtjahres zweitausendeunf zufrieden sein.
Linz bu işin üstesinden geldi ve genel olarak Avrupa Kültür Başkent yılımızdan memnun kaldık. Linz uluslararası kamuoyunda biraz daha tanındı. İstanbul için de bu yılın iyi geçmesini dilerim.
Es sind viele Menschen nach Linz gekommen.
Olağanüstü olan bu şehir için büyük bir şans.
Linz ist in der internationalen Öffentlichkeit, glaube ich, ein bisschen bekannter geworden.
Çünkü İstanbul sadece iki kıtada bulunan ve tek başına Asya'yı Avrupa ile bağlayan bir bağlantı şehri değildir.
Und es hat viele Veranstaltungen auch gegeben, die für unsere Bevölkerung, äh, wirklich sehr, sehr schön waren, sehr gut waren, wo wir uns sehr wohlgefühlt haben, wo wir auch ein bisschen, äh, auch über andere Kulturen dazugelernt haben.
Avusturya'dan da insanların yaşadığı milyonluk bir metropol olmuştur. Kültür Başkenti yılı İstanbul'un Türkiye'ye ve Türklere karşı bütün dünyada var olan önyargıların püskürtülmesine yardımcı olması ve Türkiye'nin modern bir ülke olarak gösterilmesine vesile olacaktır. Çünkü bana göre Türkiye Avrupa için önemli bir ülkedir.
Und ich kann einfach, äh, den Menschen in Istanbul nur wünschen,
Efendim Almanya'da bildiğiniz gibi ikamet harçları var ve bu harçların miktarının yasal olmadığı yolunda bazı itirazlar var. Bu itirazları yapanların başında Almanya Türk Toplumu Derneği geliyor ve Başkanı Kenan Kolat bu konuda da Işın Ziegel'e bazı açıklamalar yaptı.
Avrupa Adalet Divanı'nın geçen yılın Eylül ayında topluluk üyesi ülkelerde oturan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından alınan ikamet harcının yasal olmadığı yönünde aldığı karar Avrupa Birliği içinde tartışılırken Almanya Türk toplumu söz konusu harçlar konusunda bir itiraz girişimine öncülük ediyor. Konuya ilişkin mikrofonlarımıza konuşan Almanya Türk Toplumu Başkanı Kenan Kolat, Türk yurttaşlarından bin dokuz yüz seksen yılından bu yana fazla harç kesildiğini söyledi ve bu harç miktarının Alman vatandaşlarının ödentisinden fazla olamayacağını işaret etti.
on yedi Eylül iki bin dokuz yılında almış olduğu bir karar var Adalet Divanı'nın. Aslında Türklerden, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından oturma izinlerini uzatırken e, Alman, e, Avrupa Birliği vatandaşlarından daha yüksek harç almamaları gerekiyor. E, harç ödüyoruz ya, hani para ödüyoruz oturma izni almak için. Bu harcın ödenmemesi gerekiyor. Çünkü Avrupa Birliği vatandaşlarından harç alınmıyor. E, bu durumda Türklerden alınan harç aslında yasalara aykırı.
Kenan Kolat, Avrupa Komisyonu'na başvurarak bu konunun üzerine gideceklerini söyledi.
E, Avrupa e, Komisyonu'na başvuru yaparak e, Avrupa Birliği'nin bu konuda Almanya'ya tavır almasını sağlamaya çalışıyoruz. Yani bu kararı uygulamaya zorlamak gerekiyor.
Olabilir mi peki böyle bir şey?
Ya bu tabii çok zor bir şey ama en azından biz bu konunun üstüne gideceğiz. E, çünkü böyle biliyorsunuz sonuçta Avrupa Komisyonu'nda da Almanya'da onun içinde olduğu için bu konuda böyle bir bugünden yarına bir sonuç almak mümkün değil ama en azından Almanya ile ilgili Avrupa Komisyonu'na şikayetlerin gitmesini sağlamamız gerekiyor. Bunu da zaten ancak örgütler yapabiliyor, bireyler yapamıyor. Biz bunu Almanya'dan tek yapan örgütüz zaten. Bu konuda bir gelişme e, olacağını düşünüyorum. En azından bizim şikayetimize Avrupa Komisyonu Almanya'ya soruyor. Buna ne diyorsun diyor. Tatmin olmadığı takdirde konuyu Avrupa Komisyonu ve Avrupa Parlamentosu'na getirebiliyor.
Almanya Türk toplumunun başlattığı kampanyaya Türkleri de katılmaya davet eden Kolat, vatandaşlarımıza seslenerek ödedikleri harçlara karşı itiraz ederek yoğun bir tepki göstermeleri sağlanırsa harçların azaltılması sağlanabilir şeklinde konuştu.
Bu konuda vatandaşlarımız duyarlı olarak buna itiraz etmesi gerekiyor. Çünkü bunu örgüt olarak isteyebilirsiniz ama vatandaş kendisi sahip çıkmazsa buna bir şey olmaz tabii. Buradan bir çağrı da yapmış olalım. Harçlarını ödedikten sonra mutlaka buna itiraz etsinler, harç uzatmalarına.
Peki bu konuda siz vatandaşa yardımcı olacak mısınız? Yol gösterecek misiniz?
Kesinlikle, kesinlikle internet sitemizde zaten bu form var.
Başvurabilirler mi?
Ya, ya, orada ayrıntılı bilgi de var. w w w nokta t g d nokta d e adresinden bu şeyi alabilirler vatandaşlarımız. Bize de başvurabilirler yazılı olarak da e, e-mail atarak bir konuda biz her türlü yardıma hazırız.
Olursa söyleyeceğim.
Evet sevgili izleyiciler, bu V T R'mizi e, sizlere yansıtırken biz de Hasan Karahaliloğlu'yla e, hangi konulara öncelik vereceğiz yeni değişiklikler konusunda bunları konuşuyorduk ve hemen lafı uzatmadan kendisine döneyim. Efendim iki bin onda aylıklar da değişti.
Evet.
Önce aylıklar hakkında bilgi alalım sizden.
Ee, bir bir iki bin on tarihinden önce aylıklarını alan vatandaşlarımızın, yurt dışında bulunan vatandaşlarımız da dahil, çünkü bunlar üç yüz on dört bin kişi. Yurt dışında bulunup hem sözleşme kapsamında hem borçlanmadan dolayı aylık alanların sayısı üç yüz on dört bin kişi.
Bayağı önemli bir rakam.
Önemli rakam.
Hem Türkiye'de aylık alanlar hem yurt dışındaki aylık alanlara iki aşamalı zam geldi. Birincisi bütçe kanununa göre yüzde dört nokta altmış iki zam yapıldı. Devlet bununla da yetinmedi. Ee, ekonomik kriz olmasına rağmen e, beş iki iki bin on tarihinde, yani beş Şubat iki bin on tarihinde herkesin aylığına seyyanen otuz T L zam verdi. Ne oldu sonunda aylıklar?
Evet.
Ortalama altmış bir T L civarında aylıklar artmış oldu. En düşük aylık S S K kapsamında aylık alanın aylığı altı yüz doksan bir T L'ye çıktı.